Fener Talks, Elis Buse Araç. Öncelikle hoş geldiniz ülkemize ve Fenerbahçe'ye. Kendisinin 2 yıl boyunca Fenerbahçe'nin teknik direktörü olacağını öğrendik. Peki hiç konuşmadığı ve görüşmediği, Aziz Yıldırım'ın iddiası öyle olmasına rağmen konuşmadığı Aziz Yıldırım başkan seçilirse onunla da çalışacak mı?
Şeyi düzelteyim, hiç konuşmadım demedi. Böyle bir şey demedi. Bizim teklifimize karar verdikten sonra Sayın Başkan'ın açıklamalarında benden izin aldı. Onay verdim demesine yanlış dedi, doğru değil dedi. Welcome to Fenerbahçe, welcome to Turkey. You will be the coach of Fenerbahçe for the next 2 years. The question is, in the event Mr. Yıldırım is elected, will you work with Mr. Yıldırım? Of course.
I am Fenerbahçe. Thank you. I am Fenerbahçe coach for the next 2 years. So the answer is no more than that. So the answer has to be yes, I work for Fenerbahçe. But I signed the contract with Fenerbahçe in a moment where the president was and is Mr. Ali Koç, where the sports director was and is Mario Branco, and the stability, the project, the organization level that I could confirm in the past 2 days, I could confirm this morning going to a training ground where I work in big clubs, as you know, and the level of our training ground is very, very good. And when I think about stability and when I think about responsibilities and when I think how difficult it's going to be the next weeks where our players, a big percentage of our players are in the Euros, and we have to start the pre-season in 2 weeks' time, and we have to try to prepare a club, a team to play qualifiers. That level of stability, that level of organization was fundamental in my decision. So I am Fenerbahçe coach. I will always give my best to Fenerbahçe fans because in the end they are the soul of the football club. But I signed my contract with the president and with Marius through their project.
Ben 2 yıl boyunca Fenerbahçe'nin teknik direktörüyüm. Dolayısıyla cevap evet, ben Fenerbahçe için çalışıyor olacağım. Ama şu anda ben başkanımız buradayken burayla sözleşme imzaladım. Başkanımız Ali Koç buradayken, sportif direktörümüz Mario Branco buradayken bu sözleşmeyi imzaladım. Çünkü benim için istikrar, bana sunulan proje, organizasyonun seviyesi çok önemliydi ve bu geçirmiş olduğum 2 günde şunu temin edebilirim ki her şey çok üst düzey. Bu sabah tesislerimize gittim ki ben dünyada büyük takımlarda çalıştım bildiğiniz gibi. Görmüş olduğum seviye çok iyi. Ben istikrar isterim, sorumluluklarımı bilincindeyim ve gelecek haftalar bizler için kolay olmayacak. Çünkü oyuncularımızın büyük bir yüzdesi Avrupa Şampiyonası'nda olacak. Bizim de önümüzdeki sezon hazırlıklarına 2 hafta içerisinde başlamamız gerekiyor. Avrupa ön elemeleri öncesi takımı hazırlamamız gerekiyor. Bu yüzden takımın içinde bulunduğu organizasyon benim için çok önemliydi ve karar vermemde önemli bir etmendi. Ben Fenerbahçe'nin teknik direktörüyüm ve Fenerbahçe taraftarı için her şeyimi vereceğim. Çünkü bu kulübün ruhu onlar. Ama demin de belirtmiş olduğum gibi ben başkanımız Ali Koç ve Mario Branco'nun sunduğu proje için buraya imza attım.
Sözcü Gazetesi'nden İlhan 25. Önce hayırlı olsun diliyorum ve başarılar diliyorum kendisine. Hem Jorge Jesus vatandaşı Fenerbahçe çalışırken şu ifadeyi kullanmıştı. Bu ligin sportif gerçekliği yok. İsmail Kartal da aynı ifadeyi kullandı. Sayın Başkan Ali Koç da benzer ifadeler kullandı. Hatta dünkü basın toplantısında da gerçek şampiyon Fenerbahçe dedi. Zaman zaman verilen kartlar, rakibe verilen kartlar, Fenerbahçe'ye verilmeyen kartlar söz konusu oluyor. Size bu konuda bilgilendirme yapıldı mı? Siz bu konuda hani bu ligin bu ligde yaşanabilecek ve siz ileride karşılaşabileceğiniz bir durumla ilgili bilgilendirme yapıldı mı?
Wishing you success, coach. Both Jorge Jesus and İsmail Kartal, as well as Ali Koç in his many statements, always refers to the fact that the reality of Turkish football at best can be questioned, and the way the refereeing, the way the cards are giving, the lack of fair competition. Just like Mr. Koç yesterday said, the real champion of the last season is Fenerbahçe. Has anybody informed you about the state of the competition on and off the field in Turkey? And what do you think about it? What do you know about the Turkish League?
In Portugal we have Turkish League Live. So our Sport TV has the Turkish League Live with 2 matches per weekend. And even before I had any connection with Fenerbahçe, I was following quite regular. I have, as a coach and as a person, I have good things, I have also bad things. One of the good bad things is that I bring attention with me.
Good bad thing.
Good bad thing. I bring attention with me. So more people in Europe will follow the Turkish League. Yesterday I told, I don't know if you understand it right, but I told I'm coming to work for the Turkish football. I'm coming to work for the Turkish Super League, but fundamentally I come to work to Fenerbahçe. So my wish is that Turkish football improves at every level. My wish is that Turkish Super League is getting better all the time. But if I have to stand and if I have to raise my voice to defend Fenerbahçe, I will not think twice.
Portekiz'de Türkiye Ligi maçları canlı olarak veriliyor. Oradaki spor kanalları maçları canlı olarak veriyor. Haftada 2 maç yayınlanıyor. Ben Fenerbahçe ile iletişime geçmeden önce de Türkiye Ligi'ni zaten düzenli olarak takip ediyordum. Bir insan olarak ve bir teknik direktör olarak benim de hem iyi şeylerim vardır hem kötü şeylerim vardır. İyi kötü diyebileceğim bir şeyimde gittiğim yere ilgi çekerim. Dolayısıyla şu anda Avrupa'da daha fazla insan bu ligi takip edecek diye düşünüyorum. Dün dediğim şey doğru anlaşıldı mı bilmiyorum. Ben şunu demiştim. Ben buraya Türk futbolu, Türkiye Süper Ligi için çalışmaya geldim. Ama temelde ben buraya Fenerbahçe için geldim. Benim tek isteğim buradaki seviyenin her anlamda daha iyiye gitmesi, Türkiye Ligi'nin daha iyi bir lig olması. Ama şunu da söylemeden edemeyeceğim. Eğer Fenerbahçe'nin haklarını savunmak için bir duruş göstermem gerekir ve sesimi yükseltmem gerekirse bunu iki kere düşünmem.